Saatlerce emek göstermiş ve asla o dersi yapamayacağımı düşündükten sonra üzgün bir şekilde rehberlik hocamın yanına gitmiştim o gün. Bana ne dedi biliyor musun? Geometri görme işidir Mert. Demek ki göremiyorsun ve yapamayacaksın dedi. Ve ben ondan sonra şunu anladım. Günlerdir, haftalardır çalışıyorum ve çok bir yol kat edemedim. Demek ki ben geometri yapamayacağım. Demek ki ben derece yapamayacağım diye düşündüm ve pes ettim. Daha sonra izlediğim derece öğrencisi videolarında şunu fark ettim. Ben derece yapmak istiyorsam geometri en kritik derslerden biri. Çünkü birçok öğrenci geometri dersinden kaçıyor ve ben bunu yapmak zorundayım. Tekrar oturdum ve bir hatamı daha fark ettim. Ben yanlış kaynağı çözüyormuşum. Seviyemin üstünde kaynağı çözüyormuşum diye fark ettim ve daha sonra seviyemi düşürttüm ve geometri yapmaya başladım. İşte bugün sıra sende. Geometri görme işi değil. Yıllar önce rehberlik servisine gittiğim zaman bana bu söylendiği için ben pes etmiştim ama sen etmeyeceksin. Ve bugün adım adım bir şekilde geometriyi nasıl yapabileceğini, hangi kaynakları çözmen gerektiğini, denemelerin ne zaman çözülmesi gerektiğini, geometri ne zaman başlanması gerektiğini, hangi YouTube kanallarını izlemen gerektiğini, geometriyi nasıl netlerini yükselteceğini ve en önemlisi geometriyi problem olmaktan nasıl çıkaracağını adım adım bir şekilde işleyeceğiz. Hazırsan başlıyoruz sevgili dostum. Ama başlamadan önce senden bir ricam var. Aşağıya ben bir matematik kampı linki bıraktım. Bu matematik kampı tamamen ücretsiz bir şekilde 21 günde TYT matematiği bitirmen için bir kamp. Bu kampın içerisinde hem TYT hem AYT derece öğrencisi el yazısıyla hazırlanmış, yani derece öğrencisi defteri ünü kazanla sınava hazırlanmış, derece yapmış bir öğrencinin ders notlarını içeriyor. Aynı zamanda bu videoya özel ben geometri defterimi tyt, AYT geometri defterimi de bu kampın içine koydum. Sen de hemen aşağıdaki linke tıklayarak bu ücretsiz kampa kayıt olabilir ve hem geometri defterim hem matematik kaynaklarına hem kampa hem benim bu kampa özel hazırladığım özel videolara ve özel ders anlatımlarına erişebilirsin. Tamamen ücretsizdir. Kontenjanda olmadan aşağıdaki linkten kayıt ol. Şimdi hazırsan geometriyi problem olmaktan çıkaralım. Adım 1. Öncelikle geometriyi tanıyalım. Geometri arkadaşlar görme işi değil. Bunu konuştuk. Geometri diğer dersler gibi emek işidir. Lakin geometrinin bir dezavantajı var. Geometri bir tarih gibi, bir biyoloji gibi ezberliğe dayalı çoğu zaman değil. Hatta geometri hiç değil. Geometri emek isteyen, zaman isteyen, yavaş yavaş büyüyen bir çiçek gibi. Sürekli sulamanız gerekiyor, sürekli çalışmanız gerekiyor üzerinde. Öyle bugünden yarına olacak bir iş değil. O yüzden geometriyi siz her zaman bir ağacı suluyormuşsunuz gibi, hatta bambu ağaçları vardı. Bilmiyorum biliyor musunuz? Bambu ağaçlarını sularsınız, sularsınız, sularsınız. Yıllarca hiç büyümez, sonra bir anda uzar. İşte geometri de bir nevi öyledir aslında. O yüzden bizler bambu ağacı olarak düşüneceğiz geometriyi ve daha sonra bu şekilde hareket edeceğiz. Geometriyi ama şöyle bir güzel avantajı var. Birincisi, geometri eşit ağırlık ve sayısallar için vazgeçilmez bir ders. Geometri hem TYT'de hem AYT'de yaklaşık 10'ar soru geliyor, 20 soru ve inanılmaz puan getiriyor. Özellikle birçok eşit ağırlık öğrencisi geometriden kaçıyor ve maalesef ki arkadaşlar geometriden kaçtıkları için dereceden de uzaklaşıyorlar. O yüzden bizler rakiplerimizin kaçtığı bu dersi biraz emek vererek yapabiliriz. Bu bizim bir avantajımız geometrinin. Diğer bir avantajı ise geometrinin nankör bir ders değil. Evet zor yetişiyor ama geometri bir kere oturttuktan sonra çok kolay bir şekilde geometri fullemeye başlayacağınızı göreceksiniz ve geometriyi seve seve çözeceksiniz. Matematikten bile daha hızlı size net kazandırabilir. Bir diğer dördüncüsü ise geometrinin avantajı ösym her sene bu yılda dahi geometriyi çok zorlamadı. Geometride genelde temel ve orta seviye sorular geliyor. Bu da şunu gösteriyor. Hızlı bir şekilde geometriye adapte olursak, biz geometriyi öğrenebilirsek geometriden 10 neti cebimize atarız. Bak matematikten çok zor sorular gelebiliyor. Bizi bükebiliyor ama son zamanlarda hiç geometriden bu kadar zor soru görmedik. Ha bu görmemiş olmamız görmeyeceğimiz anlamına gelmiyor ama şu bir gerçek ki geometriden gerçekten çok temel seviye sorular geliyor. Gerçekten çalışırsak ösym kolay soru için hakkımızı alıyoruz arkadaşlar. Bu da yine geometrinin avantajlarından biri. Bir diğer konu ise geometri problemler kadar çok zaman almıyor. Yani özellikle TYT'de süre problemimiz olduğu için hızlı bir şekilde geometriye adapte olursak problemlere nazaran daha hızlı bir şekilde net kazanabiliriz arkadaşlar ve süre problemimizi biraz da olsa geometri sayesinde çözebiliriz. Öğrenci geliyor. Ben diyor matematikten diyor 25 net yapıyorum, 26 net yapıyorum ama bir bakıyorsun bunun geometrisi 1 net, 2 net. Arkadaşlar bakın yazık ediyorsunuz. Böyle iyi bir matematiğiniz varsa geometriye de emek vererek yapabilirsiniz zaten. Ha iyi bir matematiğiniz yoksa da yapabilirsiniz. Ben bu videoyu izledikten sonra her şeyi öğreneceksiniz ama sizden ricam matematiği çok iyi tutup geometriyi aşağıda tutmayın. Çünkü geometri sorusu matematik sorusu da aynı puanı getiriyor. Değişen bir şey yok. O yüzden sizden ricam geometri çok kolay. Güzelce adapte olduktan sonra net kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Ve bir diğer konu ise geometriyle ilgili değineceğim. Arkadaşlar az önce ne dedim? Bambu ağacı gibi sürekli sulayacağız geometriyi. O yüzden geometri çalışmayı ertelemeyin. Çünkü geometri bir tarih gibi, bir edebiyat gibi, bazı sözel dersler gibi son döneme bırakıp çalışıp yapabileceğiniz bir ders değil. Yavaş yavaş emek göstererek adım adım bir şekilde ilerleyeceğiniz. O yüzden en kısa sürede geometri başlamak her zaman hedeflerimizden biri olacak arkadaşlar. Ve gelelim son konuya. Geometri arkadaşlar temelde 3 tane konudan oluşur. Başka hiçbir konusu yoktur geometrinin. 3 temel konusu var. Birincisi üçgenler. Eğer üçgenleri düzgün kavrarsanız dörtgenleri, çokgenleri, hatta çemberi bile çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve üçgenleri çok güzel kavrarsanız, analitik geometriyi de biraz oturtursanız analitik geometriden de zorlanmayacak. Üçgenler bilginizle aslında analitiği de kavrayarak, biraz analitik farklıdır ama kavrayarak analitiği de öğrendikten sonra bu konular bitmiş olacak. Yani bir üçgenlerimiz var, bir analitiğimiz var, bir de katı cismimiz var. Katı cisim bu diğerlerinden biraz bağımsız, biraz farklı bir konudur ama yine çok basit gelebiliyor arkadaşlar. Yani 3 temel konumuz var aslında. Üçgenler, analitik ve katı cisim. Bunların en önemlisi önce üçgenler, sonra analitik, sonra da katı cisimdir geometri için. 3 konulu bir ders diyebiliriz buna ve bu 3 konuyu düzgünce kavrayacağız arkadaşlar. Bu da bizim bir avantajımız. Bir diğer konu ise geometriyi de analitik geometri arkadaşlar bilgisi bizim AYT matematikte de çok işimize yarıyor. Grafik okumada vesaire gibi. O yüzden analitiğimizi sağlam tutarsak AYT matematik netlerimizin de yükseldiğini göreceksiniz arkadaşlar. Bu da yine bizim için bir avantaj durumudur. Şimdi hazırsanız, buraya kadar dinlediyseniz, geometrinin mantığını kavradıysanız ve ön yargılarınızı çöpe attıysanız, ki ön yargılarınızı bırakın, ben de ön yargılıydım ama çözebildim. Artık hazırsanız adım adım bir şekilde diğer adımlarda geometriyi nasıl fullemeye doğru götüreceğimizi anlatacağım ve tavsiyelerime bulunacağım. Ne zaman başlamalıyız? Evet, ikinci adımda bu soruyu cevaplayacağız. Arkadaşlar bazıları ilk 12-13 konuyu bitirdikten sonra başlanmasını öneriyor. Ben genellikle çok ertelemenizi tavsiye etmiyorum. İlk 6 konuyu, yani mutlak değere kadar olan konuları bitirdikten sonra. Mutlak değeri de bitirebilirsiniz. Yani 6-7 konuyu bitirdikten sonra artık yavaş yavaş geometri çalışmaya başlayabilirsiniz. Hem eşit ağırlık hem sayısal arkadaşların en kısa sürede bu konuları bitirip geometriye başlamasını şiddetle tavsiye ediyorum. Ne kadar ertelerseniz o kadar sıkıntı. Niye? Çünkü bambu ağacı meselesi vardı. Sürekli emek ister. O yüzden geometri biraz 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 birazdan şimdiden emek vermeye başlayalım lütfen.
Peki anladık. Nasıl çalışmalıyız? İşte adım 3'te nasıl çalışmamız gerektiğini kavrayalım. Arkadaşlar geometriden biz sorular üzerinde kavrarız. Yani konu anlatım bize tabii ki bir şeyler kavratır ama sorular üzerinden kavramak çok daha kolaydır geometriyi. Geometriden seçtiğimiz YouTube kanalından videomuzu dinleyip güzelce notlarımızı aldığımız zaman, ki ben size zaten kendi defterimi hediye edeceğim. Aşağıdaki linkte bırakmıştım, hatırlayacaksınız. Ücretsiz matematik kampına katılınca. Burada arkadaşlarım geometriyi YouTube kanalımızdan dinledikten sonra birkaç farklı test kitabından götüreceğiz. Yani tek bir test kitabından ilerlemeyeceğiz. Birkaç test kitabıyla güzelce kavrayarak ilerledikten sonra ve soru tiplerini öğrenip biraz da soru çözüm videoları dinledikten sonra geometri bizim için problem olmayacak. Yani öncelikle güzelce konu anlatımı dinleyin. Sonra birkaç tane soru çözüm videosu dinleyeceğiz. Sonra birkaç test kitabından temizleyip geometri problem olmaktan çıkarmaya başlayacağız. Bir diğer konu ise geometride biz sorular üzerinde öğreneceğimiz için sorularla uğraşmamız lazım. Yani bir soruya öyle bir saniye bakayım, 30 saniye bakayım hemen geçeyim diye sorularla uğraşacağız, cebelleşeceğiz, emek harcayacağız ve sorular üzerinde net kazanacağız arkadaşlar. Yani matematikte olduğu gibi burada da sorular üzerinde uğraşıp emek vermek çok önemli. Soruları hemen geçmeyeceğiz. Önce kendimiz çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Adım 4. Yapacağınız en büyük hatayı şimdiden değiniyorum. Bu hatayı kesinlikle yapmayın. Ben neyse rehber öğretmenimle bu olayı yaşadıktan sonra geometriyi bir şekilde çalıştım. Kendi seviyeme uygun kitapları aldım ve artık netlerimi yavaş yavaş arttırmaya başladım. Bazı kitapları çözdüm. Çok zor denilen, orta zorluk veya çok zor denilen kitapları bile çözmeye başladım. Ama denemelerde yapamıyordum arkadaşlar. Neden yapamadığımı bir türlü anlamıyordum. Ya gidiyordum hocama, diyordum ki ben acili çözdüm, şu yayını çözdüm, bu yayını çözdüm, şöyle yaptım, böyle yaptım. Ben nasıl oluyor da geometri denemelerde iyi bir hale getiremiyorum diyordum. Öğretmenim de bilmiyorum ki diyordu. Daha fazla test çöz diyordu. Daha fazla çalış diyordu. Belki yaparsın diyordu. Demek ki tam kavramamışsın diyordu. Aslında öğretmenimin de kaçırdığı, benim de kaçırdığım bir şey vardı. Test kitaplarının üstünde arkadaşlar bakın konunun başlığı yazıyor. Yani üçgende benzerlik, üçgende alan, bilmem ne. Ben ne yapıyordum? Üçgende alan testi yazıyor ya, üçgende alan formüllerini uyguluyordum. O yüzden ben sorunun ne içerdiğini bilmediğim zaman da denemelerde olmuyor çünkü böyle bir şey yapamıyordum. O yüzden arkadaşlar biz mutlaka üçgenler konusunda ilerlediğimiz zaman, biraz sonra anlatacağım, test kitaplarını bitirdiğimiz zaman artık geometri denemelerine de başlayacaksınız arkadaşlar. Bunun için de geometri denemeleri için de deneme deposunu ben öneririm. O yüzden geometri test kitaplarından sonra mutlaka deneme deposu gibi denemeleri çözeceğiz arkadaşlar. Geometri denemelerini. Çünkü başlıkta yazarsa bir testin konusu o konular kolaylaşıyor arkadaşlar. Geometri kesinlikle bu hatayı yapmayalım lütfen. Haydi devam edelim. Ve şimdi temel seviyelerle başlayalım. Temel seviye öğrenciler ne yapmalı? Arkadaşlar temel seviye öğrenciler için benim önerim Kenan Kara'nın 0 geometri oynatma listesini dinleyebilirsiniz. 60 günlük Mert Hoca'nın geometri kampını da yine dinleyebilirsiniz. Peki temel seviye olan öğrenciler hangi kaynakları çözmeli Mert Hocam? Aktif geometri ya da karekök 0 alabilirsiniz basit olarak. Biraz bir tık üstü olarak arkadaşlarım Birey B'yi, onun da bir tık üstü olarak 3, 4, 5'i ya da bilgi sarmallı alacağız arkadaşlar. Yani burada 3 farklı kaynakla ilerleyeceksiniz. Bu 3 farklı kaynağı birlikte götürmenizi istiyorum ben sizlerin. Öncelikle konuyu dinlediniz. İlk gün veya en geç ertesi gün mutlaka ilk iki kitabınızdan temizleyin. Yani karekök 0 ve artık hangisi ise aldığınız ikinci kitap Birey B. Birey B'den güzelce temizleyin. Daha sonra ertesi birkaç gün geçtikten sonra da mutlaka üçüncü kaynağınız olan 3, 4, 5 ya da bilgi sarmal. Burada 3, 4, 5 ilk temel konuları alıyor biliyorsunuz. İkinci kitabı yok 3, 4, 5'in.
O yüzden Bilgi Sarmal'ı da tercih edebilirsiniz. Artık size kalmış. Bilgi Sarmal'dan çözmenizi istiyorum arkadaşlar. 3 kaynakla götüreceğiz. 3 kaynakla ilerlerken hocalarımızı dinleyip güzelce notlarımızı aldık. 3 kaynakla ilerlerken arkadaşlar ileriki seviyelerde analitik geometriyi bitirdikten sonra 4. kaynağı da baştan sona temizletebilirsiniz. Ama burada bir parantez açıyorum. Geometri arkadaşlar çok fazla aşırı zor gelmiyor. Bu 4. kaynağı çözüp çözmemek size bağlı bir şey. Yani kesinlikle çözün demiyorum. Çok fazla derece istiyorsanız, çok fazla hedefiniz varsa ve geometriyi kesinlikle fullemek istiyorsanız 4. kaynağı çözün. Ama onun haricinde Mert hocam benim 1-2 yanlışım çıksa da problem değil diyorsanız çözmenize gerek yok arkadaşlar. Onu da baştan söyleyeyim. Peki 4. kaynak ne olabilir? Orijinal geometri bunun için idealdir ama ben biraz daha üstüne çıkmak istiyorum. Artık absürt seviyede zor bir geometri görmek istiyorum diyorsanız arkadaşlar 1EC kaynağına bakabilirsiniz. Benim sınav senemde çözdüğüm bir kaynaktı. Gerçekten çok zor bir kaynaktır. Onu da baştan söyleyeyim 1EC için. Peki temel seviyede az çok ne yapılacağını, hangi kaynakların, hangi kanalların dinleneceğini öğrendik. Temel seviye arkadaşlar nasıl ilerlemesi gerektiğini de önerdim. Burada arkadaşlarım bir testte çok zorlanıyorsanız, konularını dinledikten sonra çok zorlanıyorsanız mutlaka soru çözümlerini dinleyin ve soru çözümlerinin yanı sıra bir de farklı farklı hocalardan mutlaka ama mutlaka arkadaşlarım bu matematiğin güler yüzü olur, farklı hocalar olur, Eyüp Bey olur vesaire farklı hocalar olabilir. Mutlaka soru çözüm geometriyle ilgili videolar dinleyin arkadaşlar. Bu da size birçok avantaj sağlayacak. Tamam, temel seviye öğrencileri anladık. Peki ben geometride bir tık bir şeyler yapıyorum ama tam yapamıyorum diyen orta seviye öğrenciler ne yapmalı? Bu seviyede de orta seviyeyi anlatalım. Öncelikle orta seviye öğrenciler için kanal önereceğim. Bıyıklı Matematik, Kenan Kara veya Merkez TYT hocamızdan birini dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Artık hangisi sizin hoşunuza gidiyorsa bütün hocalarımız çok kalitelidir. Burada sizin biraz mizacınız ve sizin hocayla uyumunuza bağlı olarak değişir. Bu üç kanaldan herhangi birini seçebilirsiniz arkadaşlar. Kaynak olarak da 1AB, acil, orijinal ya da 1EC'yi alacağız arkadaşlar. Yani 3 kaynağımız olacak yine. 1AB ile başlayabilirsiniz bir tık iyiyseniz. Eğer bir tık daha zayıfsanız, yani ben 1AB'de zorlanıyorum diyorsanız acilin matematiğin ilacı kaynağı var. Ona da bir bakabilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde orijinal ve 1EC çok zor kaynaklardır zaten söyledim arkadaşlar. Bunlardan ikisinden birini alacaksınız ve bir de acil kaynağını alacaksınız arkadaşlar. Bu kaynaklarla 3 kitap beraber götüreceğiz. Az önce anlattığım gibi ilerleyeceksiniz arkadaşlar. Dördüncü bir kaynağa gerek yok. Biraz temeliniz varsa bu 3 kaynakla beraber geometriyi halledersiniz. Sonra da full deneme şeklinde ilerleyeceksiniz. Ve gelelim ileri seviye öğrencilere. Yani son seviyedeki öğrenciler, artık geometri fulllemek isteyen öğrenciler. Bu öğrenciler bir ya da iki kaynak çözebilirler. Ya orijinal ya 1EC'yi alsınlar. İki kaynak gerek yok bence. Çünkü biraz seviyeniz iyiyse tek kaynak da yeterli olacaktır arkadaşlar. Hoca olarak Eyüp Bey matematiği ve yine Kenan Kara'yı öneririm. Kenan Kara her seviyedeki öğrenciye hitap ediyor çünkü. Eyüp Bey'e de bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Bu ileri seviye öğrencilerde. İleri seviye öğrencilerden ricam sadece yapamadığı konularda, yani bol bol deneme çözsünler. Denemelerde yanlış yaptıkları konuları bu az önce bahsettiğim test kitaplarından tekrar edecekler ve çözecekler. Bu şekilde ilerleyecek ileri seviye öğrenci arkadaşlar. Ve gelelim son olarak da deneme önerilerine. Arkadaşlar deneme önerileri ise benim burada size hemen söyleyeyim. Acil, orijinal, bilgi sarmal deneme deposu yayınlarını öneririm arkadaşlar. Bu yayınların yine geometri denemelerini çözebilir ve netlerinize net katabilirsiniz. Geometri bu şekilde, evet biraz zor, evet biraz yorucu ama vakit verdikçe, çalıştıkça, emek verdikçe olacak bir ders arkadaşlar. Kesinlikle görme işi falan değil. Umarım bu videoda sizin ön yargılarınızı yıkıp geometriye nasıl çalışmanız gerektiğini anlatabilmişimdir. Aşağıdan beğenmeyi, videoyu unutmayın ve matematik kampımıza ve WhatsApp kanalımız da var aşağıda. Onlara da katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol çalışmalar.